Tane.
Evet, Ferdi nerede?
Abi sen oraya bağlan bağlan.
Abi
Ferdi nerede?
Bağlan.
Şey yap, hacı yap.
Oradan da
az şöyle gidip çapa atalım.
Evet.
Kendi çapamızı atalım şuraya.
Abi, abi lütfen parmak.
Bağlanmayalım.
Abi lütfen parmak yapmayın.
Parmak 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 mı yaptık?
Parmak yap. Aha. Aha. Aha Cemo. Cemo.
Abi etiketlersen olur.
Hocam vereyim mi anahtarı?
Cemo.
Şey yapacağım mı? Çapayı alacağım.
Arkadaşlar çapa.
Bağlanalım.
Aha.
Çapa.
Buraya mı açacağım?
Elim kanadı.
Lan ne gerek var?
Aha.
Hocam elime iğneyi taktı.
Gitsene bağlansana oraya, boş boşuna çapa
Balık
Buraya
atıyorsun.
tutamıyor, beni tuttu.
bağlanalım yoksa yine buraya gelelim.
He aynen öyle. Boş boşuna niye çapa atıyorsun?
Büyük kaza geçirdiler.
Evet.
Hayri abi kaza geçirdi. Hayri abinin parmağına
Adam diyor ki çekmesene diyor. Ben hiç kımıldamadım bile.
Aa.
Hayri abi iğneyi
Kendi
Hocam balık tutamayınca beni tuttu sağ olsun.
batırdı. Ham meyveyi kopardılar dalından.
Evet.
acaba kimin balıklarını topluyordun? <laughs>
<laughs>
Beni ayırdılar nazlı yarimden.
Yes. Rosen the wine.
Ha.
Erazon Divine. Aynen. Müthiş Almancası var, akıcı.
Arkadaşlar.
Beyaza da bağlanabilirim ha.
Ne Yunuslar mı?
Rastgele.
Ha, hacı var burada ha Rafet.
He?
Hacı numarası varsa söyle.
Hacı'nın ha.
Bak.
Hacı yaşıyor mu lan hala?
Yaşıyormuş ha.
Ha orada işte hacı, işte o ayakta duran hacı.
Dün sordum. Şu beyaza bağlanayım, beyaza.
Evet.
Beyazı mı bağlanıyor?
On numara. Hadi. On numara yer.
Evet, ava başladık.
Bağlan gari.
Nereye bağlanacaksın ya?
Şu beyaz.
Lan o poşet oğlum, manyak mısın sen?
Poşet.
<laughs>
Poşet mi?
Poşet lan o.
Poşet o ya.
Evet, bağlanacağımız poşet orada.
Ya şu maviye bağlanalım madem.
Evet, poşete bağlanacak.
Mavi de çok içeride değil mi ya?
Aa bak şu şu şu.
Abi tekneye bağlanamıyor muyuz şimdi biz?
Şu tekneye bağlanalım ya.
Şu bizim bana bak, orada ip neredeydi orada? Ön tarafta değil miydi?
O hacının değil mi?
Ön tarafta ip yok galiba ya.
Acın acın.
Hayır abi.
Hacının değil mi?
Abi tekneye bağlanalım işte.
Hacıya bir telefon çal.
He?
Hacıya bir alo desene.
Hacıya bir alo de.
Telefona gerek yok ya. Bağlanır hacı.
Ya da şuraya şey atalım, çapa atalım.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Gevşet abi.
Evet, aa gitti Yunus abi.
Bırak sal biraz daha gevşet. Çekeyim mi?
Çek. Zaten çek burada.
Ön tarafa mı bağlayayım? Abi.
He.
Ön tarafa mı bağlayayım?
Bağla işte oraya bir yere. Al işte bunları sen. Sen şunu tut.
Alacağım da.
Sen şunu tut. Ben balıkları alayım. Tut.
Aynen.
Kalmasınlar burada.
Bunlara kaptım.
Bağlayabildin mi reis?
Bağladım tamam.
He? Geleyim mi?
Bu bela açık kalacak artık.
Evet.
Bak bak.
Aha
Yerine
O çantaları da böyle bir tarafa çek.
çantanın üzerine git. Şu çantanın üzerinden alsana balığı Hayri abi.
Gidiyor gidiyor.
Nerede balık?
Ayaklarını gidiyor.
Bu balık değil ya. Bak bak.
Attın mı?
Kartları almayın ya.
Şey, iyi bağladın mı kafaya?
Yok tamam.
Tamam.
Tamam, bir de orada zaten içeride.
Tamam mı?
Tamam, var mı sıkıntı?
Anahtar.
Gerildi mi?
Anahtarı ver.
Evet.
Anahtarı.
Ben buraya takayım da burada kalsın.
Kilit, kilidi oraya tak, anahtarı bana ver. Kapatma.
Yunuslar nereye kaçtı ya?
Buralardalar.
Ya dibimizdeyken kaçırdık ha.
Şuraya koyuyorum. Çantaları alalım mı? Oradan. Var mı sana zarar?
Şöyle şu kenara
Ver.
Koyacak bir yeriniz varsa alın.
alırız.
Neler batmaz.
Var balık da.
Mustafa hocam ne oldu?
Var balık da az var. Yok geliyor geliyor.
He?
Ya
Geliyor mu?
Yapacak bir şey yok.
aa, alıyorum artık ya kafadan şimdi.
Azmaz balık varsa alacağız.
Geldi geleni alıyorum.
Yunus olmayı ne?
Aynen.
Alıyorsunuz değil mi?
Alıyorum.
Evet.
Ya ben atayım bakayım.
Tek tek tut geliyor ya, az yani.
Evet biraz zayıf gibi ama şeyden dolayı.
Kenardayız ya, yunuslar kovalıyor ya.
Genelde Yunuslar da kovalıyor ya. Sürekli sürü bir oraya bir buraya gidiyor. Ama bak burada deniz çok durgun ha. Değil mi?
Rüzgar almıyor fazla da o yüzden.
Ha, tabii. Öbür taraf fenaydı.
Açıya gittikçe.
Açık fenaydı. Adanın sakinleri çok zor. Hayri abi durum ne?
Durum çok harika. Başladım balığa.
Başladın mı?
Evet. Bol şans diliyorum.
Sonuç ne? Aha o o, o ne biçim vuruyor öyle?
Evet baba bak. Görüyorsun değil mi?
Aha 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 aha.
Torik torik.
Aha.
Hayır abi on kilo olur mu?
Yeter yeter yeter.
Kofan atıyor.
Vurma kardeşim yeter ya.
Tamam.
Yeter
Neyse.
Abi
ya.
Hemen hemen kardeşine bağlanıyoruz.
senin çapa tutmamış abi. Çapa tutmamış bak görüyoruz biz.
Evet. Benim çaparıdan belli zaten gitti.
Ortadan belli bak çünkü.
Ortadan belli ortadan.
Evet.
E o kadar boşluk saldık ya Rabbi.
Olta olta yerinde durmuyor.
Duracaksın onu yere ki orada
Asıldın mı? Çektin mi? Çapaya bir çekiş yaptın mı?
çapa tutmamış.
Dur bir dakika.
Evet.
O ne o?
Çapa tutma. Aha, mezgit. He, bak bak korkudan da çıkartamıyor. Mezgit almış. Ama hiç de belli etmiyor Hayri abi.
He.
Mustafa hocam sen de mi mezgit aldın yoksa?
He?
Sen de mi mezgit aldın yoksa?
Vallahi bilmiyorum. Ya sarı bu.
Bakalım. Buradan çaparı verdim. Evet bak.
Evet salıyorsun ama.
Ha, bak.
Sal yatsın iyicene. Zincir yatsın gelecek.
Bana bir tane çapayı vermiş. Lan ben balıkçıyım zaten Allah Allah.
Tamam olsun.
Eee ne yapmış?
Ekstradan.
Aa, soru geldi.
Ya seçtim oğlum sen vermedin.
Tamam. Vallahi neredeyse bırakıyordum ha.
Yemezler.
Siyah görünce dedim bu ne?
<laughs>
İyi ki bırakmadın. Fikri abi yine bizimle dalga geçerdi.
Ama ben sana ne dedim?
Baksana sen nereye gelmişiz?
Dur.
Şeyi tutarsan oradan şuradan.
Biz bayağı açılmışız.
Hocam bir...
Abi sen bence
He? Şu anda bir bağla bakayım tutacak mı?
Evet. Maceralar devam.
Tabii biraz daha.
Hayri abi, şu oltanın sırrını bir anlatır mısın?
Hayır abi ne oldu ona?
Nasıl oldu?
Kardeş Yunus'a takmıştım.
<laughs> İşte.
<laughs> Yunus şuraya kadar geldi, beni bıraktı.
Senin Yunus dediğin kartal
<laughs>
Korktum o da bana takacak diye.
bendik. Yunus.
Yalnız şey...
Palavralar devam ediyor arkadaşlar.
Enişte.
Balıkçı palavraları.
Bak bizim,
<laughs>
Enişte.
bak şimdi bir şey anlatıyorum size bir şey.
Yunus, Yunus'a sopayı bir gösterdim. O döndü.
Evet.
İşte o zaman.
Şimdi başlayalım. Şimdi biraz balık hem tutalım hem de muhabbetini yapalım.
Evet yapalım.
Şimdi Hayri abi kupesi tatsız diyor.
Saat, saat kaç?
Bu pes balık yenmez.
Ama saatimiz şu anda sekize geliyor.
Ama kupes bence ve Mustafa Hoca'nın da tadı var.
Çok.
Şimdi gidip de çuprayla kupesi yan yana koyarsan tabii çupra olur.
Çuprayla kupesi. Heh.
Mesela biz e, yedi kilo balık yakaladık iki kişi.
Ama normalde şey değildir.
Tekneyle çıktık, bir tekne kiralamıştık. Orada şey vardı. E, uskumru yakaladık. Hem de kupez yakaladık. Lan uskumrular yazın hiç lezzetli değil ki. Hiç lezzetli değil.
Yok, yağsız.
Yok yok. Yağsız. Esas onları, onlara nasıl bir sos yaptık biliyor musun? Üzerine yoğurtlu sos yaptık.
O
O zaman lezzetli oldu.
Zaten zaten kı, kışın kış balığı.
eti de sert oluyor.
Bak şimdi kış balığıyla yaz balığı arasında çok fark var.
Evet.
Karagöz mesela yaz kış yersin, tadı vardır.
Evet. Sargoz, sargoz.
Bulabilsen bulunmuyor karagöz.
Nefis bir balık. Sargoz.
Sargoz, sargoz.
Nefis bir balık. Yani ben çupradan ziyade sargoz yemeyi tercih ederim.
Sargoz ama bir büyüyor bir de zaten kiloluk oluyor.
Nasıl akıllı balık biliyor musun sen sargoz? O daldığım zamanlarda gelmiyor, gelmiyor.
Ha.
Seni deli ediyor, ölürsün suyun altında yemin ediyorum, ölürsün.
Yanaşıyor gidiyor böyle.
O kadar ya şey temkinli geliyor ki inanamazsın. Ona baskın avı şey yapacak.
Siz ne yapıyorsunuz beyefendi?
Baskın avı yapacağız.
Ayıklama.
Bakabilir miyim?
Büyüklerini göster, büyüklerini, ufaklarını göster.
Şöyle gösterelim. Bakalım. Bugün balık biraz zayıftı.
Evet abi şu masum.
Yani tek tük. Hani o kadar keyfi olan bir balık değildi açıkçası.
Değil zaten. Evet. Güne nazaran, güne nazaran zayıf.
Evet. Bugün aramızda
Olsun, yine misafire tuttuk yani.
dört kilo altı yüz gram. Tabii altı yüz elli gram senin geldi.
dün dün
Tabii yani dört kilo işte.
Tabii tabii doğru. dört kilo altı yüz elli yedi yüz gram falan tutmuşuk dün ya.
kaç?
Yok be.
üç kişi dört kilo altı yüz gram.
Abi üç buçuktu senin tarttığın. Bak
Tamam.
Üç buçuk.
e,
üç buçuk oydu.
Abi mezgiti atmamışsın abi.
altı yüz elli de ben aldım. O kadar.
He?
Mezgiti atmamışsın. Mezgit var bir tane.
Aa, mezgit ama güzel mezgit.
İşte kalsın dediniz ya. O güzel yani, kalsın.
İyi iyi, onu alalım ya.
E, al.
Evet.
Ona
Bacanağına benden bir
Oo.
ay ayırıyorum abi, ayırıyorum.
mezgit dedik ya. Heh, onu ayır. Benden o.
Mezgit güzel.
Ha. Bak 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 şeye bak.
Mezgit güzel. Ama şimdi buraya attın ya, belki balık da çoğalabilir ha. Kreçeler.
Evet, evet.
Temizliyor ya.
Temiz, evet, temizlerken esasında evet. Mantıklı zaten. Zaten en güzeli ne biliyor musun? Balığı tuttun mu denizde temizleyeceksin ve o balığın o artıklarından yemlenecekler.
Tabii.
Kesinlikle en mantıklısı olan o. Ben dalarken hep öyle yapardım.
Bir de bir de güzel tarafı ne abi biliyor musun?
Hep dalarken hep öyle yapardım.
Bir de güzel tarafı ne?
Hep denizde temizlerdim her zaman.
Denizde temizlediğin zaman o balığın lezzeti daha fazla oluyor.
Aynen öyle. Tuzlu suyla,
Deniz suyuyla yıkayacaksın.
Tabii deniz suyuyla.
temiz suyla yıkayacaksın.
Tatlı su sürmeyeceksin.
Sürmeyeceksin.
Ben evde ne yapıyorum biliyor musun? Şimdi istavrit, hayır. Sodalı, sodanın içine iki tane soda açıyorum.
Ha.
İçine iki tatlı kaşığı tuz atıyorum.
Evet.
Ondan sonra onu karıştırıyorum. Balığı mısır ununa atmadan önce ilk başta sodalı suyun içine koyuyorum.
Hı.
Oradan mısır ununa müthiş oluyor.
Değil mi? Ne kadar bekletiyorsun sodalı suda?
Tabii. beş dakika, beş dakika bile değil yani bir dakika falan böyle.
Öyle mi? Yaparız, deneriz.
Niye? Bak en tatsız, bak en, en
Ben söyledi yaptım ben. Çok güzel oluyor.
Gerçekten.
tatsız balık bile.
Keşke dün bana da söyleseydin ya.
Vay lan sodalı su ha.
Şimdi mesela şey var ya
Ulan sodayı nerede, nerede bulacaktım ki ya?
Sodalı suda bekletiyorsun.
Ha.
Mustafa hocam.
Sade soda.
Diyelim ki şey, hani bu çinekoplar şu anda tutulanlar pek saman gibi ya.
Evet.
Onu yaptığın zaman lezzetleniyor balık.
Öyle mi?
Aynen öyle. Ben denedim, bilmiyordum.
Yani ben söyledim, yaptı.
Sen at at artıkları balık geliyor aşağıdan.
Bak dedim ya sana.
Hatta biraz daha şöyle ileriye doğru atalım onları ki tam buraya doğru gelsin balık. Ama gitti ya, yok. Bir balık, balık yok yok.
Kesildi ya. Akşam oldu ya. Güneş battı, balık kesiliyor zaten.
Yok balık vardı gitti ya.
Yo, ama şeye geliyorlar işte, yemlenmeye geliyorlar hayvanlar.
Ya o Trabzon'un orada battın ya, battıktan sonra bile orada balıklar var ya.
Tabi tabi canım. Şimdi ama değil, biraz daha bir ay sonra.
Karanlık, karanlık, karanlık çökene kadar.
Belki de
Daha var var.
Bir ay sonra. Bir ay.
Var. Hem bu balık biraz daha büyümesi lazım.
Bak. Tabi.
büyüyecek tabii, küçük ya, kıraç var.
Şeyler, geçen seneden müşterilerim var ya.
Geliyor değil mi?
Evet.
Onlar arıyorlar. Diyorum vallahi çıkartayım ama kıraça var diyorum. Yani bir, bir iki hafta sonra falan dedim. Hepsi de sağ ol abi tamam dediler. Olur dediler.
Çinekop geliyor, çinekop.
Aa, geldi.
Abicim, şu çinekop alır mısın?
Hemen.
Kofana.
Burada mı?
Rafi Bey, telefonunuz çalıyor mu?
Benim değil ki o.
Sen değil, o.
Senin hakimin eniştenin o zaman.
Benim, benim telefon ele çalmaz.
Yalnız ağırlığı.
Evet, bir torik daha.
Oo bak.
Amcasından.
Bu büyük.
Bu da gitmek bilmiyor.
Onu sağa at.
Şöyle tutayım da.
Evet.
Torik.
Sağa at onu, sağa.
Küçük diyenlere.
Ha, o, onu sağ tarafa koy Rafi. <laughs>
Ayıp değil mi? Ha.
Onlar onlar gündüzgüler.
Ayıkla da öyle koy.
<laughs> Hava kararmadan önce gelenler.
Evet.
Kıyıdan da pek fazla bugün atan yok mesela, bak dün kıyıdan çok güzel balık alıyorlardı.
Bugün evet.
Alamayınca ister istemez.
Demek ki bulamadılar.
Alamayınca yan gelir yaptılar.
Evet.
Doğru.
Alamayınca.
Ama buraya kadar kıyıdan atılır ya kamışla.
Bugün biraz zayıf. He?
Bu, buraya kadar atılır ki kamışla kıyıdan.
Atılıyor, atılıyor.
Atılır atılıyor ya.
Şuralarda balık tutuyorsak onlar da tutması lazım.
Burada bak ben burada çok güzel mezgit alıyorum.
Hadi abi hadi.
<laughs>
Alamayınca yan gelir yapıyorlarmış. <laughs>
Çok güzel mezgit yapıyor burası.
Acıya bak ya.
Gelir ne lan?
La havle ve la kuvvete ya.
Öyle. Seni seni de bozdu. Şampiyon seni de bozdu be. Hacı.
Vallahi sorma.
Bu şimdi
Teknenin havasından mıdır, suyundan mıdır?
geçen sene
Düşük, düşük seviyede konuş.
dedim ya, geçen sene Balkan şampiyonası diye oldu çocuk diye, Antep'te bir oldu diye.
Evet. Hı hı.
Antep'te geçen sene bir oldu. Bir önceki senesi var. Bir önceki sene
Gel balık balık gel.
Geliyor mu?
babası Götürüyor turnuvaya. Dövdüğü halde karşıda finaldeki karateci hocalarından biri
Bakalım.
Son aramış tabii. Ben aramış.
oğluna denk geliyor, tamam mı? Bizim çocuk dövdüğü halde puanı o çocuğa veriyor.
Aha. İçişleri Bakanı aldı.
Bak sen kuşça.
İçişleri Genel Müdürü aramış.
Aha geliyor.
Bizim hacı yukarıdan aşağı tribünden başlıyor mu sövmeye bunlara, sizin yapacağınız işi. Yanında beraber gittiği şeyler işte G V'den ekip olarak gitmişler ya çocukların anneleri babaları.
Balıkları toplayın Rafi Bey.
O kadınlar madınlar tabii bizim bacanağın babasını biliyorlar.
Balıkları.
Hacca gitmiş gelmiş ya umreye falan. Hacı yavaş.
Koyarım mı demiş?
He?
Cebine koyarım ben onları demiş.
Cebine mi demiş? Cebine koyarım demiş.
He?
He.
Ha cebine.
Alamazlarsa yan gelir yaparlar diyor ya. <laughs> Yan gelir yapacak.
Şimdi evde bir daha uğraş, videoyu kız.
Dedik edepli konuşun diye ama.
Edep yahu, edep yahu, edep yahu.
Gene söylüyoruz ya. Edep yahu diyoruz ama yok.
Bak Diyarbakırlı şoförlerden başlarım ha.
Bir de şey var.
Aha.
Medet var. Bir de medet ya.
Diyarbakırlı şoförler kibarlık yarışmasına girmişler.
İstanbul'a gelmiş.
Tamam.
Bitti mi çekim? Çekim bitti mi?
Ne yapıyorsun?
Ayıklamasyon. Akıt.
Hala bitmedi mi?
Yok canım, biter mi burada? Livardinho dolu ya.
Ulan adama yetmez diye kafasıyla kayıklıyor vallahi.
on beş kilo var mı?
<laughs> Çakal ya.
Hı. Bak oğlum.
Ne kaç kilo?
Ne? Ne dediğin anlaşılmıyor, ağzın doluyken konuş.
Kolu,
Kaç tane tuttu ki on beş kilo?
kolunu çek.
Cemal'e.
Divarın son hali. Gidişle son hali olacak gibi. <laughs> Bugün kalabalıktık ama iki kişi çalıştı zaten. Yani beş kişi atmadı. <laughs>
Balık ön taraftaydı zaten.
Yani.
Arada balık.
Evet, evet.
Bayılınca nasıl ağzına tutuyor? Kafasına vuruyor.
Aha.
Bacana selam söyle benden.
Niye?
Kocaman balıklarım de. Lan balık mı tuttunuz siz be, hayret bir şey.
Ah. Ah. Buradan, buradan iletiriz. Bacanağa buradan selamı iletiriz.
Herkes gırgır anasını satayım. Kimse balık avına gelmemiş.
Ha.
Söyle.
Bu ne lan?
Millet güneşlenmeye gelmiş.
He vallahi billahi.
E biz güneşlenmeye geldiydik.
Var mı? Var mı? Şu öndeki iki tane. Aa bak bak bir de yok diyor ya.
Ya.
Ya var diyorum gelmiyor. Atıyorum çekiyorum gelmiyor.
İşte yalan söylüyor.
Yalan söylemiyor.
Tamam işte öyle bir
Şey, balık arasına girmiş şeyler anlatsana.
<laughs> Diyarbakır'da
Hmm.
balık yarışmasına sokmuşlar, tamam mı?
<laughs>
Hadi çekimi bitir, çekimi bitir.
Ee,
Balık bayıltıyoruz burada. Balık bayıltıyoruz burada.
kapat o zaman.
Hayvanı öldürüyoruz.
Durduramıyor mu? Dursana.
Oldu mu?
Ne vardın yok, kapanıyor.
Zevkli var dünya.
Oo.
Tek geldi.
Sen bunun dibini açtın mı? Sarı sarı geliyor.
Rafican.
Döndü balık döndü.
Buyurun benim.
Al abi.
Getir.
Balık gelmeye başladı.
Al abi.
Getir reis. Az daha bir balığın üstüne oturuyordum ha. Vıcık diye ses geliyor. <laughs>
Yandım Allah diye bir ses gelir de var ya.
Hakan gibi olacaktır ha.
Hakan gibi oluyordu az daha.
<laughs>
Ulan Hakan ya.
Oy, oy. Bana mı oturdu?
Hakan'ı da bir anlataydın şu <laughs> canlı yayın esnasında.
He, tam olurdu o zaman.
Ne onlar?
İstavrit.
İşaret mi?
Evet. Böyle tutuyoruz kafadan. Çekmek suretiyle içine ayıklıyoruz ve
Evet.
Ve thank you.
Kancayı atıyoruz ve bitiyor.
Ayıklamayı da gösteriyor.
Gösteriyoruz zaten.
Abi. Önemli kısım.
şurada altta bir şey olur.
Evet. Onu da alıyorsun değil mi?
Batan batan bir kılçık olur. Onu alacaksın. İşte boğaza takılıyor. Çocuklar daha sonra yiyemiyorlar.
Yerken.
Bak şu,
Aynen.
Şekil ya.
şu alttaki şurada
Evet, ben de ben de temizlerken onu muhakkak alırım.
mutlaka, evet, biraz tırnak acıtır ama onu alacaksınız. Şuradaki yıldız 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 şeklindeki kılçık.
Bizim bizim
Şu.
o yüzden uzun sürer balık temizlememiz.
Şu göstereyim. Evet.
Ama normalde balıkçıdan aldığın zaman hayatta yapmaz o işi.
Yok.
Yapmaz.
Ondan sonra da
Böyle sıyırıp bırakırım. Şöyle
Ha, neresi senin dediğin yer?
bak şu tam
Karnının dibindeki
bak, şu bunu çıkarttın
bohum
T olan.
ya.
T.
yerinde.
Bunun bittiği yer var ya.
Ha.
Bak böyle açtırıyorsun ya bak.
Evet tamam.
Bittiği yerde şurada böyle şöyle şunu alayım göstereyim bak.
Hı.
T vardır.
Bak. Şu. Fena bir kılçık.
Abi o o yerken hani böyle löp löp yiyorsun ya.
Temizlerken temizlerken fena.
O bazen gider kılçık boğazına batar.
O, o boğazına takılır. Takılan yeri orası işte genelde.
Tabii. Çocuklara balık yedireceksen muhakkak onu temizlemen gerekiyor.
Evet. O takıldı mı daha bir daha balık yemiyor çocuklar ondan sonra.
Yemiyor.
Şu.
Evet, şu.
Hocam.
Geliyor mu?
Balık mı belli mi olur?
Ne bakıyorsun alık alık demiş. Tutuyoruz balık.
Gelirken kaçıyor bazen.
Bu ne balık?
Kaçar. Kaçan balık da büyük olur her zaman.
Abi.
Rafi Bey,
Yoktur.
Buyurun benim.
şeyi ne zaman yapacağız? Bu ara hiç konuşmadık da.
Neyi?
Turlara ne zaman başlayacağız? Soranlar oluyor.
Ya balık biraz ufak. Önümüzdeki haftalarda başlarız.
Yani o yüzden
Temmuz'un ilk haftası.
Yani
Temmuz daha olur mu? Haziran'da
Ya şimdi de gelmek isteyen gelebilir ama
aramaya başladılar arkadaşlar da ben balığın böyle ince olduğunu söylüyorum.
yani.
Bilsinler, ona göre kendileri bilirler, istiyorlarsa getiririz. Ama şöyle bir, bir hafta daha var, biraz daha büyüsün balık.
Peki asıl konuya gelelim.
Yani buyurun.
Bu sene ne yapacağız bizim üyelere?
Üyelere saat ücretini otuz beş lira yaparız.
Evet.
İndirimli. Herkese
Duydunuz.
kırk.
Kenardan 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 sandal şeyler, e, kürekliler biliyorsunuz yirmi beş liraya
otuz beş. Tabii yine de Rafi Bey otuz lira olmuş bu sene.
yirmi beş lira otuz lira yapıyorlar. Bizim gruptakilere biz otuz beş liraya motorla çıkartırız, istedikleri yerlere de götürürüz.
Ha bir de şöyle bir şeyimiz var. Hani kalkıp da
Ondan sonra sen orada burada nasıl, ne iş var senin
Valla benim ortaya çekiyorsun.
böyle giderken falan da hesaba katmıyoruz.
orada?
Sıkıntı yok.
Abi ne işin var? Abi sen orada buraya nasıl
Gelirken.
O bak senin takımı çekti ya.
geliyorsun?
Deminki
Aha.
üç saate yüz lira alırız.
takımı çekti.
Benim takım, benim takım.
Hayri abi.
Evet.
Hayri abi senin takım bak.
Kaç?
Balık da duruyor orada.
üç saat, üç saate yüz lira yaparız temiz.
Evet, üç saate yüz lira
Ben bu taraftan attım.
Hallederiz.
olur bu sene.
Rafi.
Rafi şunu hemen toparla.
Balıklarını tutarlar giderler arkadaşlar.
Rafi, Rafi, Rafi.
O zaman
Şuraya bırak o balıkları.
Oltalar karıştı. Oltalar mı karıştı?
Yok yok Hayri abinin
Balık var diye balık çekiyorum ya.
Ben de diyorum ki lan bir ağırlık geldi diyorum.
takım vardı ya biraz önce koparttı.
Nasıl diyorum? Sürü mü geldi diyorum. Nedir diyorum.
Duyan geldi. Hayri abi o da senin takımda kalan balık ha. <laughs>
<laughs> yalnız Hayri abi yine yaptı yapacağını. Kıyıda değil, <laughs> tek sandalda, teknede ta- taktı birbirine.
Hocam patron ya ben bu taraftan
Aa, hiç.
Ne yapıyorsun abi abi?
Durum ne?
Durum ee, <laughs> sıfır sıfır berabere gidiyor.
Döndürüp duruyor ya.
Şurada ileride
Şş, polis polis gelmiş.
Dur dur. Bir tane kaldı zaten.
ileride şeyler çok ama.
Bunu da alayım.
Evet. Polis gelmiş.
Seninki nasıl? Seninki nasıl buraya geliyor?
Polis
Belge belge sormaya gelmiş.
Bu tamam.
Tamam bırak.
Bu tamam.
belge mi soruyor?
Belge soruyor.
Bunu da yok bunu.
Onlara sormaz belge ya.
Onu yok yok dur.
Yo yo soruyorlar.
Şu şöyle dönmüş ya.
Şey, pasaport falan bazen Özbekler falan biniyor ya.
Onu da halledeceğiz, öyle bırak.
Hmm.
Onları şey yapıyorlar. Gelen var mı, boş mu?
Hocam.
Balık mı sürükledi gerçekten ya?
Hocam şunu
Yani dibinden öyle işte ufak ufak
Ee, yine ufak ufak geliyorlar işte.
akşam şeyi.
bunu alırsan bu taraf açılıyor.
Bir iki tane geliyor işte. Ama o kadar dünkü gibi balık yok.
Evet. Tadı yok.
Çıkaralım, çıkaralım.
Evet.
Öncelikle.
Ufaklar.
Tamam mı orası?
O yüzden biz de suya salıyoruz. Onu da göndereceğiz
Tamam.
Onu denize at.
büyük ihtimal ya aşağı.
Daha aşağıda çekeceğim bunu. Aşağıda benim. Buraya dolaşacağım.
Ben şimdi iyilik yaptım, denize atıyorum, haberin olsun.
İyilik yap denize at.
Hadi.
Rafi Bey, şunu kurtarsana.
Hadi çek bu taraftan. Nedir o?